Arkadaşlar bakın burada ne var. Hadi gidelim de yakından çekelim. Uyandırmadan sessizce çekelim. İşte bak birisi uyandı. Ötekinin tipe bak, topaç olmuş. Yiyeceğim şimdi bunları ya. Fındığımızın misafirleri. Uzaktan bakmak çok zor ama uyandırmak istemiyorum şu an. Uykularını alsınlar sonra seveceğim. Arkadaşlar fındık burada. Biz de birkaç gündür yağmur yağdığı için üstünü kapattık. Bakın kediler. Bakın annem. Şimdi gidelim, annem ne işler çeviriyormuş ona bakalım. Şunları yiyeceğim ya. Sesine bakın arkadaşlar. Ottan geçilmiyor. Nerede sebze? Aa, şurada iki tane patlıcan gördüm. Ne pis pis sırıtıyorsun.
Bir aydır fındıkla uğraşınca bahçede bir şey kalmadı. O temizlenecek.
Peki. Geliyorum yanına. Evet, ne işler karıştırıyorsunuz Dilek Hatun?
Aa, arkadaşlar biliyorsunuz fındığı önce daldan topladık. Daldan toplama zamanında daldan. Ondan sonracıma silkeleyip topladık. Fındığı iki şekilde topladık. Şimdi yağmurdan sonra bahçelere geziyorsunuz. Yere dökülen fındıkları topluyorsunuz. Ona da başak deniyor burada. Onları da topladık. Önceki fındığı patoza verdik. Şimdi bunları kendi elinizle ayıklıyorsunuz. Bu şekilde göstereyim. Kabuğunu, tutanağını çıkartıyorsunuz. Boş mu dolu mu bakıp boşunu dolusunu ayırıyoruz. Yani şu şekilde.
Bekleyin, Hüseyin Bey geliyor.
Değil mi?
Bekleyin, sahalarda görmeyi özlediğimiz adam geliyor. Evet. Babam da geldi. Babamı çok özlediniz hepiniz biliyoruz.
Evet, çok özlediler.
Bayağıdır göremiyoruz seni sahalarda.
Sahalarda göremezsiniz çünkü ben tarlalardayım, bahçelerde geziniyorum.
Bu gördüğünüzü topluyor, getiriyor.
Evet, böyle akşamlarda oturuyoruz. Böyle bunu.
Bahçelerden her şey çıkabilir arkadaşlar. Babam bile.
Evet, bahçelerde her şey çıkabilir. Baba da çıkabilir. Evet.
Şöyle bakıyoruz boş mu dolu mu diyerekten.
Nasıl anlıyorsun?
Fındığın ağırlığı var.
Bakayım.
Boş olan da hafif.
Bir tane de bana ver. Hemen sallayayım. Bakın. Zaten önce şöyle bir bakıyorsunuz. Deliği gidiği hiçbir şey var mı diye. Ojelerim çıkmış. <laughs> Neyse. Sonra çatlağı var mı diye. Sonra böyle bir sallıyorsunuz. Dolusuyla boş fark ediyor zaten.
Boşunu oraya, dolusunu buraya.
Şunu çöp olarak mı kullanıyorsunuz?
Evet.
O da çöp değil aslında. Daha sonra bahçemize atacağız. Bahçemizde o bir gübre oluyor. Çok güzel bir gübre. Evet. Bahçe için ideal bir gübre.
Onu sereceğiz. Islanacak. Üzerine biraz kireç atacağız. Tekrar karıştıracağız.
Yine kim miyavlıyor ya? Yine kim miyavlıyor?
Yavruların annesi gelmiş, onları arıyor.
O zaman size kolay gelsin.
Sizi de bekleriz
Teşekkür ederiz.
Yo.
sahalara.
Evet.
Yo.
Bir de sizi görelim sahalarda lütfen.
Yok yok. Benim fındık işi bitti arkadaşlar. Bir aydır fındık ameleliği yapıyordum tarlada. Tarla işi bitti, Gizem'in işi bitti. Artık yatış. Yeni pozisyonuma atandım. Yatış.
<laughs>
Genel müdürlüğü.
Ne anladık bu? Daha fındık bitmedi. Bak.
Kim miyavlıyor ya?
Anne kedi arıyor yavrularını. Bunlar da ses vermiyor.
Aa bak pıtı pıtı gidiyorlar.
Hı?
Anneleri çağırınca nasıl gidiyorlar?
Evet. Bak. Annelerinin sesini duydular.
Hani anne nerede?
Anne aşağı indi. Aradı aradı bulamadı. Bak şimdi çıkıyorlar piyasaya. Uykudan kalktılar. Çık.
Çektim. Hadi o zaman.
Annelerin seslendiğini gidiş.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
İyi seyirler dileriz.
İyi seyirler.